Queenlerim, bugünkü videomda gördüğünüz gibi saçlarım açık nasıl e, nasıl duruyorum çok merak ettiniz. Ve ben de saçlarımı açtım ama e, biliyorsunuz ki ben saçlarımı açtığımda hep böyle modernli şeyler yapalım. Normalde ben hep yattığımda böyle saçlarımı açarım ve böyle yana atarım kahküllerimi. Sonra da böyle bir şekil oluştur, oluşur. E, ve şu an e, arkadaşlarımın evine gideceğiz. Bakalım beni tanıyacaklar mı? Bilmiyorum çünkü şu an gördüğünüz gibi kıyafetimin üstünde bir tane şey var ve üstünde de ismim yazıyor. Bence tanıyabilirler. O yüzden üstümü değiştirip geliyorum. Evet, ben bunu giydim. Bence bundan beni tanıyamazlar. O zaman bir de makyajımı yapalım. Hadi bakalım makyajımı yapayım. Öncelikle bir tane büyük fırça alalım. Allah, şundan birazcık sürelim. Neyse ben yapıp geliyorum çünkü gerçekten çok uzun sürecek. Evet, makyajımı yaptım. Bence çok yakıştı. Şimdi de gidebiliriz ama gitmeden önce ben aşağıdaki tuttuğum hizmetçiyi göstereceğim ve e, vanilya için bakıcıyı göstermek istiyorum. Direkt geldiler bu arada. Söylemiştim yarın devam edebilirim. Hayır, ben bugün devam etmek istiyorum diye kapattılar telefonu ve geldiler. O zaman hemen tanıştıralım. Şu an geldim. Öncelikle hizmetçimizden başlayalım. Ben ona hizmetçi demiyorum. Ee, ismini sayıklıyorum. Yani ismini Pelin. Pelin'cim e, videoya çıkmak ister misin? E, evet Queen Hanım. Çok değişmişsin saçlarını falan. Ay, evet saçlarımı birazcık açık tuttum da Queen'ler merak ediyordu. Aa, merhaba Queen'ler. Merhaba diyorlardır eminim onlar da size. O zaman biz e, Melisa'ya bakalım. Melisa da bizim e, Vanilya'nın e, bakıcısı. Melisa'cığım. E, efendim Queen Hanım. Çok garip olmuşsunuz. Evet, Queen'ler merak ediyordu da e, şey Pelin de öyle merak etti. Ben de şu an e, Vanilya'yla oyun oynuyordum. Gel Vanilya bak. Çok sevdi. Gerçekten bir günde alıştı. Evet, bazenleri yalıyor beni. Gerçekten çok tatlı. İyi ki ben buraya gelmişim. Gerçekten çok tatlıymış. Gel Vanilya koş. Çok sevdi. Neyse biz devam edelim. Şu an arkadaşlarımızın evine gidip gideceğiz ve bizi tanıyacak mı bakacağız. O zaman montumuzu giyelim. Evet, şu an giydim ben montumu ve şimdi şapkamı da alıyorum. Birlikte kulaklığımda. Bu arada e, arkadaşlar yani queenlerim, arkadaşlarım bilmiyor ki benim bu yeni kıyafetleri aldım. O yüzden bilmiyordu. E, öncelikle ben e, Toca Ruby'den başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Ne ne yapacak çok merak ediyorum. O zaman Toca Ruby'nin evine gidelim.
Evet, geldik queenlerim. Tokarubi'nin evi burası. Gerçekten sessiz konuşacağım çünkü bir şeyler yapmış, yapıyor olabilir. Hadi bakalım zil açalım. Ha, geldim. Yine kim geldi acaba? Şunu şöyle yapalım. Ee, pardon, kime bakmıştınız? Şey ben... Kız Queen! Ne yaptın sen kendine? Evet Queen'lerim beni tanıdı Tokarubi en iyi arkadaşım demiştim size. Canım arkadaşım beni tabii ki tanıyacaktı. Ay tabii tanımaz olur muyum? Birazcık gelir misin İçeri? Sana kahve falan yaparım. Yok gerek yok, daha arkadaşlarımın evine gideceğim. Tamam. Ezel'in evine gideceğim üst kattaki. Aa tamam tamam. Birinci katta gideceğim Ezel'in evine. Tamam o zaman <laughs> hadi bakalım seni tanıyacak mı? Bana söylersin tamam mı? Videoyu izlersen görürsün seni tanıyacak mı? Beni tanıyacak mı? Hadi bay bay. Bay bay. <laughs> Devam. Evet, Tokarubi en iyi arkadaşım beni tanıdı gerçekten. Ee, gerçekten çok teşekkürler. Sırf aa, ben dedim direkt tanıdı beni. Gerçekten çok mutlu oldum. O zaman Ezel'in Ezel'in evine. Evet konuyorum, şu an geldim Ezel'in evine. Ee, o zaman zili çalalım. Gerçekten çok sabırsızlanıyorum. Bakalım beni tanıyacak mı? üç, iki, bir. Geldim. Geldim. Ee, pardon, kime bakmıştınız? Ben şey... Mini... E, Ezel Hanım'a bakmıştım. Buyurun benim. Siz kimsiniz? Kız ben Queen'im, Queen. Gerçekten mi? Video mu çekiyorsun Queen ya? Ödüm bu koptu. Ben diyorum evimi falan satın alacağım. Şey ben de sandım evi satın alacaksın ya, Allah'ım yarabbim. Evi mi satın alayım? Niye senin evini? Canım arkadaşım niye satın alayım evini? Bu arada Ezel yeni evinin yeni evi yeni evine taşındı. Gerçekten hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler. Senin de yeni evine hayırlı uğurlu olsun. Evet ama bu arada evlerimiz yakın. Merak etmeyin. Birbirlerimizden hiç ayrılamıyoruz. Tokarubu'yla da aynı. Bu arada çok soruyorsunuz Tokarubu ile Ezel'in arasında kötü bir şey mi geçiyor? Yani küsmüler mi? Çünkü hiç bakmıyorlar birbirlerine diyorsunuz. Hayır. Ee, Ezel'le Tokarubu'nun arası gerçekten çok iyi. Sadece birazcık görüşmüyorlar. Çünkü Ezel'in bir de Tokarubu'nun çok işleri oluyor. Tokarubu bazen benimle görüşüyor. Ezel'in çok işleri çıkıyor. Normalde ben de evime onu çağırıyorum Ezel'i bir de Tokarubu'yu ama E, Tokaraba geliyor ama Ezel'in gerçekten çok büyük işleri olduğu için gelemiyor. Yeni eve taşındığı için çok büyük işleri oluyor. Bu arada evine ben gibi dün taşındı zaten. Ee, sizin bura gerçekten motorlu mu? Motorlar vardı ben geldiğimde. Evet evet çok motor sesi geliyor ya. Sevmiyorum. Keşke buraya taşımasaydım. Aman ne olacak? Neyse biz çok uzattık. Gerçekten beni beni tanıdığın için çok teşekkür ederim. Hmm, seni çok seviyorum. Mesela ama Tokarab'ı nasıl ta- tanıdı? Seni tanıdın mı komple? Yani evet hemen taşındı bir şey ben dedim. Ay kız sen Tokar sen Queen misin dedi. Gerçekten alemsin. Gel bir içeri gir, evimi tanıtırım hem Queen'lere. Evet Queen'ler, e, Ezel'in evini tanıtacağız size. Burada mutfak zaten böyle tabaklar var, kaşıklar var. Burası salon, böyle kitaplar, radyo, çiçek, sonra süsler, işte çiçekler falan, mumlar, böyle ben kıyafet var işte burada böyle. Sonra burada da en güzel yatağı işte. Ve bilgisayar. Sen bilgisayar mı şey yapıyordun? Evet acıkıyordum. Tam yemek yapıyordum. Sen, sen çaldın kapıyı ama hiç önemli değil. Sen başka kime gideceksin? Ee, galiba Utku'ya gideceğim. Ee, bilmiyorum. Utku'ya bilmiyorum. Evini unuttum. Adresini verir misin? Ay evet. Ben de unuttum ama hatırlarım çünkü yani dizelerde çıkıyor ya, evet. Yazayım dur sana. Şöyle bir tane kitaba yazayım, kullanmadım. Ha. Şöyle yazıyorum. Ha tamam yazdım. Tamam. Teşekkürler. O zaman biz Utku'nun evine gidelim. Bay bay Ezel'cim. Bay bay. Bay bay. Daha Utku beni tanıyacak mı belli bile değil. Neyse hadi bay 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 bay. Bay bay. Ben şu an Utku'nun evine gidelim. Hadi bakalım. Evet Queen'lerim, şu an Utku'ya Utku otelde şu büyük ihtimal. Çünkü gerçekten otel gibi bir yere geldik. Otel, evet burası otel. Otelde yaşıyor büyük ihtimal. E, merhabalar. Merhabalar. Ne bakmıştınız? E, şey ben Utku e, Utku Atakul'a bakmıştım da. Utku Atakul. Durun şuradaki kitaplarıma bakayım. Utku Atakul. Ha, e, Utku Atakul e, şey üçüncü kat üçüncü katta şey yapıyor tura. E, tamam teşekkürler.
Bir şey değil. Rica ederim. Üçüncü kata gidelim o zaman. Çok merak ediyorum. Burası çok sıkış burası. Hemen gitmek istiyorum. Hadi o zaman gidelim. Evet Queen'lerim, geldik. Bunu da çöp atmam gerek yok. <laughs> Neyse boşverin. Şu an gördüğünüz gibi Utku'nun e, evine geldik. Hani evine derken otelin odasına. O zaman anahtarı bence açmam, yoksa şimdi bir şey olursa burada kalsın ya da ben girdiğimde Utku'ya veririm. E, şu an e, şey yapalım. E, Utku'ya şu an Utku'nun kapısını çalıyorum. Dik dang dang, ding dang dang, ding dang dang. Kim geldi ya? Kim o? Cevap vermeyeceğim. Kim o? Neyse açayım artık, ne yapayım. Çık çık çık. Allah. Ding dang dang, ding dang dang. Kim o? Cevap vermeyeceğim. Kim o? Aman açıyorum lan. Çık. Buyurun, kime bakmışsınız? Şey ben ee, şey bakmıştım. Doruk Atakul. Doruk Atakul diye biri yok burada. Hadi bay bay. Ya dur Utku ya. İsmimi nereden biliyorsun? Ya ben Queen, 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 Queen. Queen mi? Queen ne yaptın sen kendine? Otobüsteyiz fırla. Allah'ım içine gidelim. Utku video çekiyordum. Queenlerim çok merak ediyordu ve saçım açık nasıl oluyordu diye. Çok kötü olmuş. Vallahi çok kötü olmuş. Cin gibi olmuşsun. Gerçekten mi? Şaka yaptım. Güzel olmuşsun. <laughs> Ama ödüm koptu ya. Neyse hadi ben gidiyorum. Ben kaçar. <laughs> Evet Queenlerim, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı sakınlıkla kesinlikle unutmuyorsunuz. Çünkü siz benim queenlerimsiniz. Eğer queenlerim olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.